Bingöl'de yüz kırk besiciye yüzde elli hibe destekli güneş enerjisi paneli dağıtıldı. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Bingöl Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği işbirliği ile hayata geçirilen proje kapsamında temin edilen güneş enerjisi panelleri düzenlenen törenle küçükbaş hayvan yetiştiricilerine teslim edildi. Törende konuşan Vali Ahmet Hamdi Usta, üreticilerin elektrikle ilgili bütün ihtiyaçlarının karşılanacağını söyledi.
Artık meralarda, yükseklerde, yaylalarda çalışan çiftçilerimiz, üretici çiftçilerimiz internete ulaşabilecekler, soğuk suya ulaşabilecekler, televizyona ulaşabilecekler. Dolayısıyla şehir imkanlarını biz onlara sunduğumuz zaman toprakla bağları kopmayacak, toprakla çiftçilikle hemal olmaya başlayacaklar ve bunu artı değer olarak ülke ekonomisine katkıda bulunacaklar.
Konuşmaların ardından İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde üreticilere panel dağıtımı gerçekleştirildi.